Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Umuyorum keyifler yerindedir. Güzel bir seçim izliyoruz ve görülen o ki halkın genel seçimlerde vermediği tepkisini yerel seçimlerde çok net bir şekilde verdiğini görüyoruz. Şimdi komik komik tweetler paylaşıyor, işte Çorum'u da almaya gerek yoktu vesaire vesaire diye, ama biliyorsunuz her iki partinin de kendine has haber kaynakları var ve AK Parti tarafından aldığımız kaynaklar özelinde %4, minimum %4, maksimum %11'lik bir farkla İstanbul'u kaybetme ihtimali olduğu konuşuluyor. Zaten değil yani Murat Kurum'a geçmedi yönetim diyelim. Yarın ama bu işin biraz piyasasına bakalım. Çünkü resmi sonuçlar açıklanmamasına rağmen piyasalar özelinde ve bundan sonrası gelecek zamlar özelinde çok farklı şeyler göreceğiz. Birincisi, evet yerel seçimler tabii ki de bir genel seçim kadar etkili değil ama hükümet tarafı yerel seçimleri etki altına alabilmek için Mehmet Şimşek Batman'daki bir toplantıda, bir konuşmasında Kürtçe bile konuştu. Yani bunu yerel seçimler bu sadece ne kadar etkileyebilir diye bakmamak lazım. Bu artık ciddi anlamda Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Ekrem İmamoğlu'nun çarpıştığı bir şeydi İstanbul üzerinde. Keza İstanbul çok önemliydi. Hemen böyle tweetler atılmaya başlandı. İşte Kanal İstanbul'u küvetinize yapın bilmem ne falan falan diye. Burası bizi ilgilendirmez ama bundan sonrası ekonomi politikaları açısından çok daha sert. Çünkü şu anda hükümet ve Cumhurbaşkanı Erdoğan net bir şekilde şunu gördüler ki vatandaş tepkisini gösterdi. Ve vatandaş benim bu son seçimim veya enflasyon kontrol altına alınacak, bana güven demesinin artık içinin boş olduğunu bu seçimle gördü. Türkiye genelindeki CHP'nin bu kadar yıl sonra birinci parti olması ki yani şu andaki resmi olmayan sonuçlara göre bile %37 AK Parti, %38 CHP gibi gözüküyor. Çok ufak bir fark, tabii ki de değişim olabilir. Ama sandıkların şu anda %80'inden fazlası açıldı. Veriler bize açıklanmıyor demek başka bir şey ama gerçeği maalesef dışarıda bırakamazsınız. O nedenle şimdi ekonomi anlamında bakalım. Yarın resmi tatil olmadığı için Borsa İstanbul açık olacak ve gerek deprem, gayrimenkul, gayrimenkul ortaklıkları gibi inşaat rantıyla alakalı olan şirketlerin önümüzdeki günlerde satış yediğini görme ihtimalimiz çok yüksek. O nedenle şimdi halka arzlar büyük ihtimalle konuşulmaya başlayacak. Çünkü ciddi anlamda inşaat kısmında para girişinde sıkıntılar olacak. Ben Murat Kurum kazanırsa her yerin imara açılacağına kesin gözüyle bakıyordum. Ama tabii ki Çevre ve Şehircilik Bakanlığı üzerinden belli bizim isteğimiz dışındaki yerler imara açılacak, orası kesin. Ama gene de bu İstanbul rantının ciddi el değiştirmesinden dolayı, ciddi el değiştirememesinden dolayı borsada hangi şirketler özellikle etkilenir derseniz gayrimenkul ortaklıkları, inşaatla alakası olanlar, ham madde üretenler, yurt dışına ihracat veya ithalat yapan gibi şirketlerin düştüğünü görebilirsiniz. Adının içerisinde yapı, Ortaklık gibi şeyler görünenlerde çok ciddi sıkıntılar olacak. Bir de hiç beklenmedik semtler, beklenmedik ilçelerde özellikle el değişikliği olduğu için vatandaşın çok ciddi anlamda bir tepkisini görüyoruz. 16 milyondan fazla emekli vardı. Bu emekliler açlık sınırının altında yaşıyorlardı ve artık enflasyon düşecek deyip faizlerin sürekli arttırılması da pek bir işe yaramadığını da görürler. Daha doğrusu işe yarayacak tabii ki. 2025-2026'da yarayacak ama oraya gidene kadar bu insanların nefesi kalmayacak. O nedenle bunun tepkisini de görüyoruz. Peki bundan sonrasında ne olacak? Yarından itibaren eğer ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önderliğinde Murat Kurum kazanmış olsaydı iktidar devam ediyor, istikrar devam ediyor adı altında olacaktı. Yarın borsada çok kısa çaplı bir düşüş, bir düzeltme olabilir. Hiç sıkıntı değil. Çünkü zaten aslında bu düzeltme uzunca bir süredir taşınan bir borsanın düzeltmesi. Yani gerçekten bizim borsamız 9200'lü seviyeleri test ediyor falan değildi. 8500, 8400 yerlerdeydi. O nedenle gerçekten oraya düşebilir. Çünkü hükümet diyecek ki madem beni seçmedin bana ne? Burada patla diyecek. Ama şu düşünülmüyor. Kısa vadede sinirle, öfkeyle atılacak olan adımlar uzun vadede ülkenin genel ekonomi düzenini etkileyecek. Dolarda istikrar değil, yani genel seçimlerle sonuç olaraktan Ekrem İmamoğlu zaten başında. Ama bu bir değişim çanları olduğu için doların bir miktar agresif tepki vermesi çok normal. Zaten Mehmet Şimşek ve yönetimi kuru 33'lerde 32'lerde baskıyla tuttuklarını kabul ettikleri enflasyonun %1 %2 yansıyacak dediği için dolar tepkisini gösterecek. Geri çekilme olsa bile mutlaka bundan 2-3 hafta sonrasında biz 36'ları 35-36'ları zaten göreceğiz. Yılın sonunda 40 liraları 41 liraları %100 göreceğiz. Çünkü yerel seçim, belediye seçimlerle ekonomi yönetiminin bir alakası yok. Aynı zamanda zamlar, harçlar, özellikle arabaya, otomotive kur yansımaları, bunların hepsini göreceğiz. Artık 1 Nisan'dan itibaren evet bir yerel seçimlerde CHP'nin öne çıktığını görüyoruz ama ekonomi yönetiminde AK Parti ve tarafından gelecek olan zamlara da hazırlıklı olmamız lazım. Hala 11 trilyon liranın 5 trilyon lirası borçlu. O nedenle şimdi baktığımız zaman gram altın dolardaki artıştan dolayı önümüzdeki günlerde artışını devam edecek. Yarın borsa satışlı 8400'lü seviyeleri düzeltme gerçekleşiyor ama uzun ve orta vadede 8400'e gerçek değerine düşüyor olsa dahi uzun vadede ülkede bir hareketlenme, ülkede bir genel iktidarın yavaşlamış, borçlarından arınamayan, çok fazla ilerleyen iktidarın sıkıntılarından kurtulmak isteyen bir vatandaş görüldüğü için ve yabancı para girmek için beklediğinden Borsa İstanbul özelinde orta ve uzun vadede artışlar olacak. Aynı zamanda Borsa İstanbul zaten orta ve uzun vadede enflasyon oranında yürüyeceği için zaten borsa yürüyecekti. Murat Kurum kazanırsa içeriden destekle yürüyecekti. Ekrem İmamoğlu ve daha CHP yani iktidara karşılık bir baş kaldırının demeyeyim ama bir böyle hani ya ben çok da memnun değilim senin bu yaptığın politikalardanın altını çizen bu seçim sonrasında yabancı paranın akacağını göreceğiz. Tabii ki de bir genel iktidarın değişimiyle yerel seçimlerde CHP'nin öne çıkması o kadar etkili olmayacaktır. Ama emekliler özellikle Üsküdar gibi, Fatih gibi yerlerde çok ciddi değişiklikler var. Ve emekliler açlık sınırının altında yaşadıkları için ve toplamda 16-17 milyon emekli olduğu için zaten bir sıkıntı vardı. Bundan sonrasında gerçekten zamların daha hızlandığı, kur zamlarının etkilendiği, kur zamlarının evimize, arabamıza, hizmetlerimize yansıdığı bir döneme doğru gidiyoruz. Gram altın 2300 liralara kadar çıktı. Benim yıl sonu tahminim 3500 seviyelerde olması, 3500 TL gramda olması. Şu anda tamamen içeri odaklı bir sabaha uyanacağız yarın. O nedenle daha çok burada bizim göreceğimiz borsa üzerinden bir hareketlenme, doların da bir miktar kafasını kaldırması. Şimdi seçimlerle ilgili belediye başkanlıkları değişti deniliyor ama genel il seçim yani il meclisleri de çok önemli hale geldi. O nedenle biz birkaç günde bunları tartışırız. Çalışacaklar mı, çalışmayacaklar mı vesaire vesaire diye. Ama İstanbul ve büyük şehirlerde çok ciddi bir baskıyla CHP'nin öne geçtiğini görüyoruz. Yarın borsa bunu gerçek düzeyine inerek gösterecek. Aynı zamanda oy oranlarında bence gerçeğe dönüş var ciddi anlamda. Çünkü %11 her seçimde hiç kendi seçim bölgesi olmayan yerlerde bile %11 gören bazı partiler %3'lere 4'lere gerilemiş durumda. Ekonomik olarak vatandaşın bir tepkisinin gösterildiği bir seçimle karşı karşıya kaldık. Ama bundan sonrasında özellikle vatandaşın enflasyon düşecek, faizleri arttırdığınız zaman ne oluyor? Siz aslında borçlanma maliyetlerini artırıyorsunuz. Türkçesiyle krediye ihtiyacı olan vatandaşın o paraya erişiminin önüne geçiyorsunuz. Bugün bankalar 100 lira veriyorlarsa 18'e yani %18 oranında kazanmaları gerekiyor ki bu çarkı çevirebilsinler. Mevduat faizlerinde şimdi tekrar para piyasadan çıkmasın diye insanlar dolar artık kesinlikle artacak, evet bir umut var ama bana zam olarak yansıyacak kafasına girerlerse hemen tekrar dövize dönüş olur. O nedenle dövize dönüş olmasın diye mevduat faizlerinde artışlar görmeye başlayacağız.
Şimdi bu işin, bu karambol, alabora, değişiklikler, bunlara döviz zaten karşılık vereceği için döviz maliyetleri de artacağından Nisan ayındaki faiz toplantısı yine bir 500 baz puan gelebilir. Çünkü artık hükümet, ekonomi yönetimi dedi ki bu vatandaş artık bana inanmıyor, ben bunu bir an evvel düzeltmeliyim ve acı reçete bizim önümüze daha sert şekillerde gelebilir. Ama herhangi bir şeyin düşeceği yok. Herhangi bir şeyin kısa vadede düşse bile orta ve uzun vadede düşeceği yok. Türkiye'de hiçbir şey düşmeyecek. Türkiye'de fiyatlar artmaya devam edecek. Hayat pahalılığı artmaya devam edecek. Sadece gerçekten vatandaşın tepkisi ortaya çıktığı için bu tepkiyi sindirebilmek için madem benim yanımda değilsiniz daha sert zamlar size yansıtayım diyebilir ekonomi yönetimi. Zaten önümüzdeki bir hafta içerisinde Cumhurbaşkanlığı kararlarıyla vesairelerle çok ciddi oranların arttığını, KDV oranlarının arttığını, doların arttığını, mevduat faizlerinin arttığını ama diğer taraftan bankaların bize otomatik ödeme vesaire gibi hizmetlerle tekrar bir faiz döngüsüne soktuğunu görmeye başlayacağız. O nedenle yarın tek şey borsadaki düzeltme, satış yeme ihtimali, özellikle gayrimenkul ortaklıkları gibi işte her yere ev yapalım, evleri yaparak deprem konutları yapacağız vesaire kısmının artık bu rüyanın insanları etkilemediğini, bu insanların artık açlık sınırında yaşamaktan, kalitesiz yaşamaktan, doğru gıdaya, iyi hizmete erişememekten ve böyle ya arkadaşlar ne koysak gidiyor kafasından sıkıldıklarını gösteren bir seçim bu. Kimin kazandığı, kimin ettiği önemli değil ama 1 Nisan yarın pazartesiden itibaren çok farklı bir döneme uyanıyoruz. Hayat pahalılığının fazla olduğu, hazır burada açmışken de kripto ile ilgili de biraz bir şeyler konuşalım. Ondo'yu önermiştim. Ondo şu anda ATH yapıyor. Tabii ki de geri çekilmeleri olacak. Doge için, Ripple için ve Cardano için önemli bir haftaya doğru gidiyoruz. Önemli açıklamalar olabilir. Aynı zamanda kilitleri açılacak olan 17 tane daha farklı token var. Şu anda hatırlamıyorum ama Arbitrum da bunlardan biri. Arkadaşlar Arbitrum tutuyoruz. Düşmeye devam. Ortalamamızı düşürmek için iyi bir fırsat olabilir. Ben Arbitrum'un bekleyip çok yürüyeceğini düşünen taraftayım. O yüzden yüklü bir miktarda tutuyorum. Ha ama moralimi bozmuyor dersem de yalan söylemiş olmam. O nedenle şu anda genel Türk dünya genelindeki jeopolitik risklerden dolayı altın ve gümüş emtiyasında hareketlilikler göreceğiz. Yukarıya yönlü görebiliriz. Ama tabii ki asıl burada dananın kuyruğu 5 Kasım'daki Amerikan seçimlerinde kopacak. O nedenle arada türbülanslar olabilir. Rusya tarafı ile ilgili baskılar artacağı için petrol ve OPEC ülkelerinde etkileyecek olan toplantılar yaklaştığı için petrol manipülasyona uğrayabilir. Petrol arttığında bizim kıyafetimizden, oturduğumuz plastik sandalye kadar her şeyin arttığını unutmayalım. Yani bundan sonrası fiyatlar düşecek, muhteşem bir döneme uyanıyoruz değil ama bu bir farklılaşmanın, Artık ekonomik, geçmişten bu yana hep şöyle dönüyor. Ülkedeki insanların ceplerine temas ettiğinde hükümetler gider ve seçimler değişir diye. Ve nitekim burada biraz onun tepkisi vardı. Geç kalmış bir tepkisi vardı. Çünkü sizi faize kurban etmeyeceğim dedikten sonrasında çok yüklü bir faiz döngüsü, sizi açlık yoksulluk sınırına heba etmeyeceğiz dedikten sonra 16 milyondan fazla emeklinin komik komik emekli rakamları, İşte efendim hiç etmeyecek hizmetlerin anlamsız artması, bankaların bütün faturayı vatandaşa kesmesi ve bunların böyle harala gürele işte şurada deprem oldu, burada bu oldu, burada bu oldu deyip yabancı parası diye söylenilen şeyin seçimden bir gün önce 1,5 milyar dolar geliyor diye telaffuz edilmesi. Her seçime gidilirken sondaj kuyuları açılıyor, enerjiye ulaşıyoruz denilmesine artık vatandaşın tepki gösterdiği bir seçim. Yerel, genel hiçbir şey fark etmez. Bu seçimin genel seçimde hiçbir farkı yoktu. O nedenle şimdi bundan sonrasında işler biraz daha zorlaşacak. Çünkü zaten kimse kimsenin yanında değildi. Şimdi ama parasal olarak sıkılaşma ciddi anlamda başlayacak. Nisan ayındaki toplantıda tekrar bir 500 baz puan gelirse şaşırmayın. Faiz oranları artarsa şaşırmayın. Ve şu anda dolarda kalmak aptallıktır, enayiliktir diyen çok fazla insan var. Evet, bir miktarla tabii ki de dolarda kalın. Hepsiyle değil. Ama lütfen Türkiye'de fiziki aldığınız malın, bu gram altın olur, gram gümüş olur, hisse senedi olur, tahvil olur. Likit. Birincisi likit. Anında paraya bozdurabileceğiniz. Araba ve ev likit bir ürün değil. Taşınmaz olarak geçer, artık pasif yatırım. Yani size vergisel olarak çok ciddi yüklerle dönecek. Benzin harcadığı için yüklerle gelecek. Eskidiği için ev gibi, dükkan gibi yüklerle gelecek ürünler haline geldi. O nedenle benim likit dediğim tamamen farklı. Reels'ları takip ederseniz daha net anlatıyorum. Ve fiziki olarak kalmalı. Yani biz insan olarak, Türk insanı olarak nakit paramızı harcamaya meraklıyız. Ve döngüler halinde yaşıyoruz. 40 yılda bir enflasyonla yaşıyoruz. 30 yılda bir paradan uzaklaşıyoruz. Şu anda bunların hepsinin aynı döngüye denk geldiği dönemden geçiyoruz. O nedenle 2024 yılı zor olacağı için mutlaka bir kısım paranız dolarda, altında vesairede olmalı ama likit ürünler dediğimiz yelpazeyi de araştırmalısınız. Ve 5 Kasım'a kadar çok güzel şeyleri göreceğimiz, 5 Kasım çünkü Amerika ile beraber orada da bir ayrı bir dönüşüm gelecek. O da bizim 2025 ve 2026 senaryomuzu gösterecek. O nedenle yarından itibaren yepyeni bir döneme başlıyoruz. Borsa en fazla tepkiyi gösterebilir. Borsa ve doların en fazla tepkiyi göstereceğini düşünüyorum.
Ama orta ve uzun vadede doların artacağını ve borsanın düşse bile toplamak için iyi fırsatlar vereceğini ama sonra yükseleceğini düşünüyorum. Çünkü yabancı parasının artık yavaş yavaş gireceğini, yabancı parası da öyle bir günde hurra 1,5 milyar dolar ya da 1,5 trilyon dolar diye gelmeyecek. Peyderpey gelecek. Çünkü buradan sonrasında adam, yabancı yatırımcı elindeki paranın kur olarak değerleneceğini gösteriyor, biliyor. Mehmet Şimşek %1, %2'lik enflasyon dolar kuruna yansıyacak dediğinde zaten minimum 40 liraya çıkacağını biliyoruz. O nedenle artacak olan bir şeyden çok uzaklaşmamak lazım diye düşünüyorum. Resmi sonuçlar açıklanınca da benzer bir şey olacak. Çünkü şu anda Ekrem İmamoğlu ben bu yayını çekerken %50'li seviyelerde. Kripto tarafında da yeni all time high ATH'ların deneneceği birkaç haftaya doğru gidiyoruz. Benim Doge'daki beklentim 0.26-0.29 aralığı. Ondo'daki beklentim de 1.20'lere kadar çıkması ama sonrasında biraz satış yemesi. Aevo'da da 3 dolarlara geliyor. Genelde böyle o hareketli ortalama dediğimiz MA'lar, moving average'ları takip etmenizi öneririm. Kısa vadeli bir şeye gireceksiniz. Bu borsa içine geçer. 7 gün, 14 gün ve 21 gün takip edin. Uzun vadeli ben içeride beklerim ama genel yapısını da anlamak istiyorum dediğinizde 7 günlük, 28 günlük, 50 günlük ve 200 günlüğü. Ama ben geldim, alacağım ve bırakacağım diyorsanız da 50 ile 200 günlük ortalamaları yaptığınız yatırım araçlarında tanımayı ihmal etmeyin ve takip etmeyi ihmal etmeyin. O çizgiler genelde bir yatırımcının yukarıya veya baskıyla aşağı indiriyor. Direnç ve destek seviyeleri bu moving average'lar MA'lar üzerinden fark ediliyor ve hesaplanıyor. O nedenle birazcık da çok teknik olmamakla beraber bu göstergelerin size nasıl hizmet edeceğini görmeniz biraz daha önemli. Güzel bir hafta olacak. Hareketli bir hafta. Artık şimdi bugünden itibaren de kripto tarafında aylık kapanışımızı yaşadığımız bir yerdeyiz. O nedenle Nisan ve Mayıs ayının da ön gösterimini yaşıyoruz. O nedenle güzel bir hafta ve güzel bir ay olsun. Artık Türkiye'de seçim bitti. Yeni dönem başlıyor. Yeni dönem biraz pahalı olacak ama en azından bir değişiklik, insanların artık ekonomik olarak yönetimden mutsuz olduğunu gösteren bir seçim gördük. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun diyelim. Yorumlarınızı ihmal etmeyin. Ne duymak istiyorsunuz, ne dinlemek istiyorsunuz. Abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.